Yine buradayız ve şefimiz de burada. Şimdi bize Akdeniz çuprası yapacaklar. Bu hazır. Tık hemen. Hemen halloluyor. Nasıl yapıyoruz bunu?
Akdeniz çupramızın,
Şöyle bir çıkaralım mı içinden bunu? Şuna bir bakalım. Bu, bakın şöyle. İçinde her şey soslanmış, her şey hazır değil mi?
evet, marinasyonumuz var içerisinde. Limon ve fesleğenden oluşan. İsterseniz bunu poşet tekniğiyle direkt suda haşlayarak yapabilirsiniz. İsterseniz içerisinden çıkartıp ızgara halinde grillde yapabilirsiniz, pişirebilirsiniz.
Evet, şimdi ne yapacaksın şefimize?
Evet, bugün sizler için kremalı levreğimizi yapacağız. Bir de pazılı karidesimiz var.
Peki ben o zaman yukarı çıkıyorum.
Yapacağız.
Bunların hepsini bekliyorum şefim.
Tamam Derya Bey.
Hazırım orada ben yemek için.
Tamam.
Bekliyorum yukarıda. Tamam lütfen.
Biz de sizler için en iyisini yapacağız.
Tamam. Telefonlaşalım.
Kesinlikle. <laughs> Tamam Derya Bey.
Peki efendim, rast gelsin.
Teşekkürler. Evet, bugün sizler için hazırlayacağımız kremalı levrek için levreğimizi doğradık. Kaşarımızı rendeledik. Sarımsak, karabiberimiz, tereyağı, soya sosumuz ve kremamız var. Bugün sizler için onları yapacağız. Bolu'dan getirdiğimiz özel tereyağımızı tavamıza koyduk. Tereyağımıza önce şöyle bir sarımsağımızı koyuyoruz. Aromasını iyice salsın diye. Evet, şu anda kremamızı koyuyoruz.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Evet, şu anda Onur ustamız bize çupramızın nasıl yapıldığını
Evet, Akdeniz çuprası şu anda marinasyonun poşeti içerisinde. Açıyorum poşeti. Hiç marinasyonu hiçbir şekilde çöpe vesaire hiçbir yere atmıyoruz.
evet
Marinasyonla beraber kullanacağız. Asıl lezzeti burada çünkü.
çevirebilirsin Onur Ustam.
Bu şekilde sosunu da üzerine aldım.
Böyle derili kısmı alta gelecek şekilde borcamı alıyorum. Şimdi bu fırına gidecek. Harika, lezzetli bir ürün çıkacak karşımıza.
Efendim şimdi burası iki katlı bir yer. Şimdi bu katı size tanıtayım. Buralar çok güzel. Böyle sanki aynaları bile lumbar ağzı yapılmış. Yani gemi süsü verilmiş. Tavanlara bakarsanız her taraf balık desenleriyle dolu. Böyle localar yapılmış. Çok rahat. Bir defa şurada oturup da böyle rahat rahat yemek yemek çok güzel yani. Biliyorsunuz geçen hafta yemiştim ben. Şimdi bu hafta yine buraları tekrar size gezdireyim, göstereyim istedim. Böyle bir yer, mavi beyaz. Burası da çok güzel bir yer. Ailece gelip oturup burada yemekler yiyebileceğiniz çok da geniş bir yer. Bak burada meze dolapları da var. Gelin bakın. Oo yok yok vallahi pırıl pırıl dolaplar. Her şey pırıl pırıl. Hijyen bence 10 numara. Şimdi tabii burada balıkları görüyorsunuz. Levrek. Bir de levrekler burada boy boy. Bu araya da tabii kefalleri koymuşlar. Bunlar da çok şey kefaller biliyorsunuz, o dalyan kefallerini buraya koymuşlar özellikle. Ayıklanmış karidesler var. Tabii burada güzel kaya levreği. Bunlar da ayıklanmış kasap usulü. Yani ben 250 gram levrek istiyorum kaya levreğe diyebiliyorsunuz gelip buradan. Burada da yine Norveç somonlarını tek tek ayıklamışlar. Zaten orada da bak güzel. Bir kaldır bakalım şunu, bir al eline şöyle güzel. Heh, bakar mısın abi şuna? Temizlemişler. Pırıl pırıl yatıyor orada. Vallahi harika. Çupralar zaten Böyle adamlar çupra yetiştiriyor. Yani daha bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum. Pırıl pırıl çupralar çıkıyor, buraya geliyor. Yine karidesler. Burada sübyeler var. Bakın çok güzel. Kalamar güzel. Daha bak üstünün rengi bile kaçmamış kalamarın. O kadar taze duruyor. Karidesler de böyle. Anlatabildim mi? Yine iri çupralar var. Çupralar herhalde bunlar kaç kaç bilmiyorum ama şöyle bakayım. 8, 6, 8. 6, 8. Burada tekir var. İskorpit var biraz. Bu iskorpit de çok lezzetli balıktır. Tabii mezgit. Bu da göçmen mezgit diyorlar buna da. Böyle tırsi var. Levrek, iri levrekler burada. Bir tane de kalkan oraya da kalkan da yapmışlar. Çok güzel. Bunlar da mercan. Böyle küçük. Bunlar da çok lezzetlidir. Mırmır var burada bakın ne kadar güzel. Harika, bir bak şu mırmıra. Bak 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 gel. Bunlar da lezzetli balıktır bu mırmır. Ondan sonracıma burada fener var tabii. Fener balığı. Güzel, burada bakın yine sardalya var. Mezgit var. Güzel, orada minekop var. Sarpa var. Bu sarpalar önemli. Mırlan var. İnanılmaz, çok güzel. Dediğim gibi şimdi biraz sonra ben de burada oturacağım, yemek yiyeceğim. Bakın size neler anlatacağım. Gelin o yemeğin tadını tek tek size anlatacağım. Efendim şimdi şefle konuştuk ya. İnanılmaz güzel şeyler hazırladı. Yine o inanılmaz güzel şeyler gelecek. Ben onların hepsine yine tek tek tadına bakacağım. Tabii ama ne diyoruz? Önce çorba diyoruz. İşte bakın.
Balık çorbamız.
Balık çorbası değil mi?
Afiyet olsun.
Olmazsa olmaz değil mi?
Tabii ki olmazlardan.
Ha? Önce yemekten önce mutlaka bu balık çorbasını içmek gerekiyor. Balığa pek limon sıkmam ama bu çorba her zaman söylediğim gibi mutlaka limon sıkmak gerekiyor ki tadını alalım. Şimdi şöyle bir de güzel karıştıralım. Tabii karıştırdıktan sonra buna bir şey daha olması gerekiyor. Bakalım. Şimdi tabii her zaman karabiberi kim getiriyor? Samet. Karabiberci Samet.
Merhabalar, afiyet olsun.
Olmazsa olmaz bu karabiber. Hemen şundan bir tadayım. Ya mutlaka ya, mutlaka ya, mutlaka. Sabah, akşam çorba ya. Çorba mide dostu. Başka ben bilmiyorum yani. Harika olmuş.
Tabii çorba sıcak olacak mutlaka. O sebzenin tek tek bütün o harmanı balıkla birleşmiş. İnanılmaz olmuş içinde. Yok yok, bir de herhalde bu balık çorbasının adı yok yok balık çorbası. Çünkü hepsi var içinde vallahi. Tamam, bakalım şimdi sırada neler var. Tabii o sıradakiler gelmeden evvel ben şurada bakın şöyle bir bakın. Gördünüz. Bu var ya, lokum lokum. Hemen tadacağım. Hiç affetmem. Şöyle alacağım. Şuradan koparacağım ve tadacağım. Bak şimdi ne var? Aslında bu nasıl olmalıydı? Tuzlu bekliyordum. Ah, tuzu yiyeyim de böyle bir şey. Hiç tuz yok. Hafif de böyle ekşili. Hafif limonunu da sıkmışlar. Hiç tuz yok. O tansiyon hastaları. Kesinlikle yiyebilirsiniz. Rahat rahat. Hiç korkmayın. Ne geliyor?
Pazılı karidesim var.
Pazılı karides.
Evet.
Tereyağı olduğu gibi her yere olamaz böyle bir şey. Ya usta sen neler yapmışsın ya? Yemin ederim usta sen neler yapmışsın. Tuzu da normal. Hepsi de normal. Bir de şöyle bu yeşilliğinle birlikte, pazıyla birlikte alalım bakalım. O zaman nasıl gelecek tadı. Ama tereyağı inanılmaz güzel yakışmış. Çok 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 güzel olmuş. Ne var biliyor musunuz? Bundan sonra ben pazılı yiyeceğim. Çok güzel, çok yakışmış. O şeyleri de jülyen jülyen kesmiş. Kapya biberleri kırmızı. O da çok güzel olmuş. Vallahi bunu hep şey diyorum ya, artık alışmışsınızdır. Yeme de yanında yat. Çok lezzetli. <laughs> Ya bana arkadaşlar ekmek verin ya. Şöyle görünce Türk'üm ya. Ekmek olmadan, ekmek banmadan olmuyor. Ekmek banmak lazım buna. Tabii. Şöyle bir bakalım şöyle. Şuraya bak. Görüyor musunuz?
Ya bu levrek yani kaşarla birlikte o tereyağı, levrek çok güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş. Ekmekten mutlaka biraz suyuna banmam gerekiyor ya. Hani bir de şey vardır ya böyle ekmeğe tam geçerken içine düştü falan. İşte aynı bu <laughs> böyle olmalı bence. Harika harika olmuş. Ah. Çok güzel. Harika. Üstündeki kaşarı da yakmışlar. Acaba şimdi ben biliyorum. Şimdi bu sosla bu levrek birbirine çok yakışmış. Biraz da sulu yapmış. O sulu yapması gerçekten çok lezzet katmış. Özellikle ben bir Türk olarak ekmeğe böyle banıp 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 yemek istiyorum ki öyle de yapıyorum. Evet, şimdi o çupra gelecek. Çuprayı da böyle haşlanmış suya atıyorsun, ısınıyor. Ondan sonra getiriyorsun. Löp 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 yiyorsun. He, bu Akdeniz çuprası işte, bu hemen atılmış. Ay ya Allah'ım ya. Çok güzel kokuyor ya. O herhalde o sostan kaynaklı bir şey bu. Harika. Biraz tabii ona bizim usta biraz ilave yapmış. İlavede ne? 2 tane domates, işte bir de biber koymuş. Çok doğru yapmış. Domates de çok güzel olmuş arasında. Bu bana göre ev kadınlarının balık kokusunu ortadan kaldıracak. İşten geldi, hemen sıcak suya atacak. Bir 10 dakika duracak. 10 dakika sonra oradan çıkaracak kaynar sudan. Poşetten çıkarıp yemeye başlayacak. Şimdi haftaya ben yine buradayım. Ama haftaya bir sushi yiyeceğiz. Yani göremeyecek böyle bir şey yok. İnanılmaz bir sushi yapacak bir arkadaşım var. Onu da tanıtacağım haftaya size. Şimdi bu haftalık burada bitiriyoruz. Haftaya sizi yine buraya davet edeceğim. Burada bekliyor olacağım.